Selamlar. Özellikle de bugün aklımdaki kişi anlık olarak benim için ne düşündü diyenler. Bugün anlık olarak benim için ne düşündü diyen arkadaşlarımız için. Tesadüfen eğer bu videoya denk geldiyseniz bu da size yönelik bir mesaj olabilir. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bir bakalım anlık hissiyle alakalı ne söyleyebilir? Anlık olarak bugün sizi çok düşünmüş. Yani bugün hep aklından geçirmiş sizi. Bugün sizinle olan planlarını, geleceğini değerlendirmiş. Aranızda olabilecekleri, yaşanacakları düşünmüş. Ve sizi ne kadar özlediğini daha iyi anlamış. Ben çok özlüyorum. Çok fazla yerim belli. Yokluğunu iliklerime kadar hissediyorum. Sana ulaşmam lazım. Yani sana kavuşmak istiyorum. Senin yanındayken ben tam hissediyorum. Ve en önemlisi de bakın görüyorsunuz ki gerçekten kavuşma hayaliyle yanıp tutuşuyor adeta. Sizi bir gül bahçesine benzetiyor. Huzuru, güzelliği ve mutluluğu sizinle deneyimleyip yakalayacağına inanıyor. Ama bunun için, hayallerime ulaşmak için engelleri kaldırmam gerek. Bunun adına da mücadelemi veriyorum dedi. Yani sen belki beni uğraşmıyormuş gibi düşünüyor olabilirsin ama hayır. Ben bak hep plan program içindeyim, fikir yürütüyorum. Ya da engellerimiz, zorluklarımız için daha olgun ve daha akıllıca, mantıklıca fikirler üretme niyetindeyim. Ve ben daha iyi olacağımıza da inan, inancım sonsuz. Yoğun bir güveni var arkadaşlarım. Bugün daha çok bunları eklediğini söyleyebiliriz. Beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.